Sizin de gördüğünüz gibi insana yönelik şeyi Allah zayi etmiyor. Bugüne kadar sarf ettiğiniz mesai açısından dönüp geriye bakarsanız مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى hakikatini görürsünüz. Allah size küsmedi, Allah sizi yalnız bırakmadı. Bugün dünyanın değişik yerlerinde binlerce insan sizin sesiniz, soluğunuz olarak kimisi talebelik, kimisi rehberlik, kimisi muallimlik yapıyor. Ve artık lise seviyesindeki eğitim müesseseleri açıldı. Yurt dışında üniversiteler kuruluyor. Şubeler açılıyor. Demek ki hiçbir şey zayi olmuyor. Ve bu milletin bir gün kendi özüyle yeniden bütünleşmesi, buluşması demektir. İnsana ve kültüre sarf edilen emek zayi olmuyor. Ve Cenab-ı Hakk'ın oralarda size araladığı hüsnü kabul kapı aralıkları her gün biraz daha açılıyor. Buyurun ediliyor.